Çocuğunun kulaklarında, sırtında, alnında çok kullanma var. 3 aylık dökülür mü? Şimdi çocuğun birçok yerinde olması, özellikle lanugo tüylenme olması bizim sıklıkla gördüğümüz bir şey. Buna <laughs> benzer bir şey ben kendi oğlumda gördüm. Çocuk doğduğunda bildiğiniz kurt yavrusu gibiydi. Böyle her tarafında kıl vardı ve simsiyahtı. Şu anda sarışın bir çocuk ama hala her tarafı kıllar içinde. Çoğu zaman bu lanugo tüylenmesinin dökülmesini ve ergenlikte tekrar çıkmasını bekliyoruz ama bizimki dökülmedi. Kıllı bamya diye seviyorum yani kendi oğlumu. Yapacak bir şey yok. Bazen olmayabiliyor. Kız çocuklarında bazen anne ya da baba çok kıllı olduğu zaman bu gene tekrarlayabiliyor. O durumda da lazer diye bir tedavi var arkadaşlar. Artık endişe etmeyin. Eski dönemlerde gerçekten büyük işkencelerle belki bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı. Belki başarılı olamıyorlardı ama şu dönemde lazer iyi ki var ve lazerle beraber 2 seans, 3 seans, 5 seans, hadi 10 seans fark etmez, hızlı bir şekilde normal insan haline getirilebiliyor. Yani normal insan kıllı kılsız. Şimdi orada bir tartışmaya girmeyelim. Yani eğer tüylerden yok olmak istiyorsanız, yok etmek istiyorsanız bu iş basit. Onu söylemeye çalışıyorum. İsteyen hani tüyle dolaşır, isteyen tüysüz dolaşır. O size kalmış.